Kapsıyor. Stajımı yaptım ama A grubu acentada yaptım. Ben genelde turlara çıktım. Yani oteller üzerinde çalışmadım. Turizm rehberliği. Zaten yeni yurt dışından geldim. Erasmus programına katılmıştım. Romanya'da
Fakültemiz öğrencileri için düzenlediğimiz kariyer günlerimiz var bugün. İlk günü. Biz bunu düzenli olarak her yıl yapmaktayız. Tabii ki pandemi ve ardından gelen deprem felaketinden dolayı uzaktan eğitim sürecine girdiğimiz dönemlerde hariç hepsinde yaptık geçmişten günümüze kadar. Bunun amacı öğrencilerimizi sektör temsilcileriyle buluşturmak. Kariyer gününde sektör temsilcilerimiz, bugün göreceğimiz üzere otel işletmelerimiz başta olmak üzere okulumuza kayıt masaları açarlar ve öğrencilerimizle staj ve iş pozisyonlarında görüşmeler yaparlar. Önemi şuradan kaynaklanıyor. Biz insan kaynakları arzı oluşturan kurumlarız, birimleriz. Bunun talebini ortaya koyan işletmelerimiz de arz talep buluşmasını da sağlamış oluyoruz. Öte yanda öğrencilerimiz stajlar için de işletmelerle birebir en yetkili düzeyde insan kaynakları yöneticileri, genel müdürleri burada olacak. Buluşmuş oluyorlar. Bu aynı zamanda sektör ve üniversite işbirliğinin de bir örneğini teşkil etmesi bakımından ayrı bir önem arz ediyor.
Kayseri Otelciler Derneği olarak uzun süredir beklenen bir oluşumdu. Bizler kurulma amacımız işin aslı Kayseri'nin turizm faaliyetlerini en etkili şekilde tanıtarak Kayseri'nin turizmde marka şehir olması doğrultusunda öncü rol oynama. Açıkçası üç temel amacımız bulunuyor. Bunlardan birincisi üyelerine tabii ki fayda sağlama, bütün STK'ların amacı olduğu gibi. Bir diğeri açıkçası sektörle ilgili potansiyel yaratma ve sonuncusu da nitelikli istihdam yaratma. Ki bugün burada nitelikli istihdam yaratma amacı doğrultusunda bulunuyoruz. Bunun açıkçası bu yıl 10.sü düzenleniyor. Bundan sonra biz Kayseri Otelciler Derneği olarak Bu oluşumun bir parçası olmayı ümit ediyoruz.